Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlıyorum. Şu anda Yeni Doğan Kabristanlığı'ndayız. 1996 yılında işe başladığım Yeni Doğan Belediyesi'nden emekli oldum. Şu anda Sancaktepe Bağımsız Belediye Başkan adayıyım. Başkanım Mahmut Vanlıoğlu'nun düşün diye bu mezarlığa yazdığı yazıydı. Birkaç satırını okuyayım. Olur dinlen burada, düşün, tefekkür et. Bir yanda hayat, ortada cami, yanda mezarlık. Dedikodu, gıybet yapma, ya hayır konuş ya sükût et. Oku meftaların ruhuna, yapmazsan Rabbini zikret. Yüksek sesle konuşma, kahkaha ile gülme. Gülmek kalbi öldürür, gözyaşı affa vesile. Yüce Rabbine sığın, ondan affını dile, Rabbine sığın. Selam olsun yüce veli Akbaba Sultan Hazretlerine. Bu arada dünya malı olarak tek maaşımla aldığım yer mezarlığımdı. Ve buna da daha da bir şey almak istemiyorum. Belediye başkanı olduğum zaman inşallah bunu devam ettireceğim. Hamit Puhaloğlu'nun tek dünya malı budur. Parasıyla iki kere yere parasını vermişimdir. Bir büyükşehire ödedim. Mezarlıklar Müdürlüğü'nden emekli oldum. Bir de Yeni Doğan Belediyesi'ne ödemişimdir. Şu anda mezarlık güzel çalışıyor. Çalışan insanlara teşekkür ediyorum. Kabristan güzel, temizliğini yapmışlar. Allah hayırlı uzun ömür versin. Vefat edince buraya gömüleceğiz. Ölmeden önce ölmüş gibi hayatımı yaşamaya çalışıyorum. Bu arada da bu mezarlığın müdürlerinin yanına gideceğim. Bir selam vereceğim. İbrahim kardeşimle dolaşıyorum. Beni buraya getirdiği ve bölgede dolaştırdığı için çok teşekkür ediyorum. Cuma bugün, tüm Müslümanların cuması mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.